Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Bridge oynuyoruz Bridge'e. Evet arkadaşlar, bu arada arada sırada ben kamera açımı değiştiriyorum onun için. Yani böyle kameradan arkadan falan bakıp daha iyi yapabildiğim. Yakında arkadaşlarımı trolleme videosu gelecek bu arada. Haberiniz olsun. <laughs> Yakında arkadaşlarımı trolleyeceğim sizin için. Kim artık onu ben bilemem ama. <laughs> Evet, şu an iki kişiyiz. Level ikideyim hala. Çok oynamıyorum video dışı. Çoğunlukla videoda oynuyorum arkadaşlar. Şaka yapıyorum bu arada. Videoda, videodan daha fazla oynuyorum tabii ki video dışı ama. Yani. Çünkü çok video çekersem şimdi arkadaşlar yani bayağı sıkıcı oluyor zaten. Ben videoları sizin için çekiyorum. Sesleri bir tık daha açabiliriz bence aga ya. Minecraft'ın oğlum anam lan adam oyunum donmuştu ama aga benim ya. Hileci. Küstüm. Ağladım. Bekle. Ben adamından bir arkadaş olayım. Ana benim geçmemi söylüyor onun yerine. Ya. Ben anladım onu. Ya biliyordum ki keşke koşup gir. Aga ya. Sen benim gerçek bir oyuncu olduğumu bilmiyorsun. Ne zortladık arkadaş. Nasıl atı Zortingen alır? İzle ve gör. Atın Zortingen oluşunu izlediniz az önce. Lan. Oğlum lan. Ya istek atacağım, bekle aga. Ya. Arkadaş bak. Arkadaş ekleyeceğim onu. Hayır, ekleyemedim. Lan. Ya. Ya aga ya. Ekleyemedim. Adamın ismini unuttum. Şimdi hangi artık demeyeceğim. Hangi adam ya. Ya. Ne? Ne? Ne?
Sizce hangisini seçmeliyim? Solo skill spin builder. Man, Mandela bekliyoruz. Evet geldim. Yes man. Doğru. Aman Mandela, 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 Mandela. Diğer hocam acaba nerede? Nerelerde? Nerelerde? Parkur yapıyordu ya orada. Gel, time alalım lan. Ev yapıyor gibi oyun bilmiyormuş gibi davranacağım. Bu bilgi yapma oyunu sanarmış gibi bugün insanları burada da trolleyeceğim. Hatta bu trolleme videosu olsun. Ama arkadaşlarımı değil. Lan?
Gel o. Hasan Bey.
One.
Millet okula gitti, sen niye gitmedin lan?
He aynen bugün okul vardı ya.
Sen niye gitmedin okula? Hani okula gidecektin sen?
Bekle ağlıyor gibi yapacağım. Gerçek oyunculuğumu başlatıyorum. Bir sıfırdan. Bir keresinde bir ve üç atmıştım. Tabii o video sildi. Yani niye sildiğini sormayın. Lan adam çok iyi oynuyor. Ama aga ya. Lan tamam en iyi oyuncusun anladık lan. Lan acımasız ya. Tamam benden iyi oyuncusun. Anladık aga.
Şimdi ne kadar iyi olduğunu öğreneceğiz zaten agam ya. Yani hiç önemli değil. Beni böyle açacak gibi olman. Edecek gibi olman. Aga ya. Ben her türlü şimdi seni yeneceğim ya zaten. Haberin yoksa yani. Yeneceğimi bilir. Yani. Agam. Yani agam ya. Ben seni istesem şu an buradan vururum. Aga ya. Bak yani aga. Bak aga ya. Adam üzüldü. Elmamı. Onun elması yok arada sırada birilerine veriliyor. Aha, oku da kaçırdı. Anam! Oklama köşesi. Oklama köşesi. What? Arkadaşlar sizden bu oyunda gelişiyoruz da yani. Adam çok iyi oynuyor lan. Yani okları tutturamayabilir ama. Ulan nasıl? Ok bana nasıl tutturdun? Derken bir çoraplı adam evime girdi. Yüzünde çorap. Şaka lan şaka. İnandın mı? <laughs> Vuramadım ki. Vuramaz ki. Vuramaz. Son anda elma yedim. Yoksa canım şu an gördüğünüz gibi yine çok az. Çünkü yani de. Aga adamdan kaçmam gerek. Öf. Öf ya. Bıktım aga ben senden ha. Beni şu an çileden çıkartıyorsun ha. Adam yani. Haberin varsa çıkarttığından. Anam. Adam orada bir şeylerle oyalanırken hızlıca biz de bitirelim şöyle. Aa! Ya oğlum hep orada düşüyorum ben ama oğlum ya. Lan adam nasıl orada? Oğlum lan. Kaldı oğlum lan. Ben, ben de geleyim bir de. O gidecek bu arada. O adam bug'lar deniyor. Kaynatmayayım ya ben bunu. Dermişim. Bu sefer de bir kere. Sen beni zaten eklemiyorsun ha.
Oğlum lan. Sezon maalesef. Agam ya. Lan bak. Bir vuruşluk canım var. Seni yine taklaya getiririm bak. Adam ol lan. Ben sana friends olalım dedim ama. Sen kabul etmedin yani aga. Friends olmayı yani agam ya. Agam yani biraz saygılı ol büyüklerine agam ya. Büyüğü falan değilim bu arada, şaka yapıyorum. Hadi bakayım lan. Ok atmana rağmen yine yeniyorum ben seni lan. Benim senden korkum falan yok agam. Yok yani agam ya. Yok lan. Gel. Gel. Endom he, Erol'un yazıyorsan. Lan. Altın elma yememe rağmen yani lan lan. Yani oğlum da hani yani arkadaşlar. Bir de yani. Olmaz ki yani arkadaşlar ya böyle şeyler. Son anda yedim elma. Bak aman. Elma. Bunun da bir süresi var ama işe yaramaz. Lan o suyu. He, elması olmayanlara da o zıplama suyu geliyor. Anladım oğlum lan. Bekle oğlum, bekle bekle. Bekle can dolsun, bekle. Bekle dedik lan sana. Düşecek o, düşecek. Düşecek, bekleyin. Hayır. Diğer uzun süren yoldan gitmiş. Hayır aga ya. Düşürürüm ki. Düşürürüm. Düşürürüm ki. Düşürürüm ki. Ee. Gel lan. Hadi gel lan. Gel gel. Hadi bakayım. O küçüklükten vursaydım vallahi da billahi da. Ne? Agam ya.
Ya videonun bütün zamanını seninle geçirdik oğlum. Yani birazcık o düştü. Anam be. Aga be. Senin kazanman için yapmıştım. Ben ölmüştüm. Ama yani lan oğlum adam bilerek kendini öldürdü. Ama bilmiyor ki bilerek kazanacağım ben. Ulan. Ulan. Ben sana saldırmam da. Bak ben saldırmam. Sen saldırabilirsin ama ben sana izin verdim. Hı? Bak son anda öyle vururum işte. As ya çattık. Çattık aga, video çekemiyoruz lan senin yüzünden. Atlayın da videomu devam ettirek lan bir videoda. Yani adam böyle yapmasın ya. Vallahi ya Rabbim. Ya Rabbim ne kadar garip adamlar var ya. Hep düşeceksin mi öyle? Düşme oğlum. <laughs> Ben de düşmem. <laughs> Lan oğlum lan. Ya lan adamın attığı fake'i gördünüz mü peki? Bekleyin oğlum. Bekleyin. Ben bu adamı kaynatırım aga. Hem de çok iyi. Hadi bakayım. Demet bakayım. Haritada bindim. Bakayım. Hadi bakayım. Aha. Yanlış yaptı arkadaşlar. Çok ölen de kaybediyor. En çok öldüğü için. Hadi bakayım diyebiliyorum. Hadi bakayım. Göremiyorum ben seni. Neyse bu video.